Ada TV yayınlarını TürkSat 4A üzerinden frekans 12344, polarizasyon dikey, sembol oranı 30.000, FEC 34 ayarlarıyla izleyebilirsiniz.
Kıbrıs Türk halkının sesini uluslararası arenada duyuran Ada TV, aynı zamanda bu sesi kalıcı ve etkili bir şekilde dünya medyasında temsil ederek Kıbrıs Türk halkının haklı davasını ve kültürel zenginliklerini en etkili şekilde tanıtıyor.
Ada TV, Kuzey Kıbrıs'ın dünyaya açılan penceresi.
Merhabalar efendim, Ada TV ekranlarına hoş geldiniz. Evet, gündemin başlıklarını her zaman olduğu gibi Star Kıbrıs Medya Grubu'nun gazeteleriyle sizlere aktaracağız. Dün Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman'ın 100 gün nedeniyle yaptığı basın toplantısı bütün medyada manşetlerdeydi. Ve orada Ada TV'den basın toplantısına katılan Nupelde Karabuğday'ın sorusu önemliydi. Evet, Avrupa Birliği'nin tarafsız olduğuna inanıyor musunuz? Özellikle Von der Leyen buraya geldi. Burada bizi ziyaret etmedi. Biliyorsunuz gelip varillerden böyle <clears throat> barikatlardan böyle delikten bize bakıyorlar. Sanki burada bir sirk hayvanı varmış, sanki burada tehlikeli bir şey varmış gibi varil diplomasisiyle Kıbrıs sorununda çözüm üretmeye çalışıyorlar. Bu soruya ilişkin Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman'ın yaptığı açıklama önemliydi. Erhürman dedi ki özellikle Ursula von der Leyen'in adaya yaptığı ziyarette Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne geçmemesini taraflı olmanın ötesinde tuhaf bulduğunu söyledi ve 4 hafta önce Cumhurbaşkanlığında Avrupa Birliği Kıbrıs Özel Temsilcisi Johannes Hahn'la yaptığı yemekli toplantıya dikkat çekti. 4 hafta önce bu binada yemekli toplantı yaparken 4 hafta sonra von der Leyen'in delikten bu tarafa bakması tuhaftır. Bunu kabul edilebilir bulmuyorum. Tepkimizi gerekli kanallar aracılığıyla ilettik dedi. Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman yaptığı açıklamada. Evet, yine Ada TV ekranlarında Dün Yüksek Mahkeme Başkanı Bertan Özerdağ vardı. Bertan Özerdağ'ın açıklamalarını da birazdan yine Ada TV ekranlarında sizlere aktaracağız. Önemli, özellikle yargı reformuna ilişkin önemli açıklamalar yaptı Bertan Özerdağ. Bununla ilgili bir tartışma da biliyorsunuz bir referanduma gidilmesi gerekiyor. Başbakan Ünal Üstel'in dün yaptığı açıklamayla yeniden alevlendi. Evet, mecliste konuştu Başbakan Ünal Üstel. 1925-1926 yıllarından kalan yasaların güncellenmesi amacıyla yürütülen yargı reformu kapsamında Mayıs ayının ilk haftasında referanduma gidileceğini açıkladı. <coughs> Evet, Başbakan Ünal Üstel ana muhalefetin erken seçim taleplerine önce referandum sonra seçim olacak dedi ve erken seçim yok mesajını verdi. Mayıs ayında referandumdan sonra yasalar geçirildikten sonra seçim kararı, o seçim kararı da herhalde Mayıs'ın sonunda Haziran'da alınsa 2 ay sonra Haziran, Temmuz, Ağustos, belki de Eylül ayında bir seçim öngörüyor iktidar. Peki Cumhuriyetçi Türk Partisi ne düşünüyor? Dün Genel Başkan Sıla Uysal İncirli mecliste çok sert bir açıklama yaptı ve dedi ki devlete itibar suikasti yapıyor hükümet dedi ve 26 Nisan için erken seçim çağrısında bulundu. İncirli, gelin 26 Nisan'da bu ülkeyi erken genel seçime götürelim. Hükümet yenilensin, meclis yenilensin, meclis başkanı yenilensin, temiz bir sayfa açalım dedi ve erken seçim <coughs> halkın talebi olduğunu söyledi. Madem o kadar temiz olduğunu iddia ediyor hükümet, erken seçimde bu güven oyunu alsın dedi. Evet, dünün yine bir başka tartışma konusu suç oranları, ülkemizdeki suç oranlarının giderek arttığı eleştirilerine İçişleri Bakanı Dursun Oğuz, dünyada sadece Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde suç işleniyormuş tavrı çok saçma dedi. Böyle bir açıklama yaptı Dursun Oğuz. Ve yine dün liderlerin 24 Şubat'ta mecliste buluşacağını, daha doğrusu liderlerin Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman ve Rum lider Hristodulidis'in BM olmaksızın, BM temsilcisi Hulgin olmaksızın 24 Şubat'ta ara bölgede BM'siz toplantılara başlayacağını da duyuralım. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri Kıbrıs hava sahası için uyarı yayınladı. İran gerilimi nedeniyle Kıbrıs hava sahası için yayınlanan Amerikan uyarısına Rum Savunma Bakanı Palmas yanıt verdi. Açık bir tehdit yok dedi Palmas, uyarının önleyici nitelik taşıdığını ifade etti.
Evet, yine dün ülkede inanılmaz bir toz vardı biliyorsunuz. Göz gözü görmüyordu. Bütün arabaların üstü neredeyse toz oldu. Bugün birazcık toz açılmış vaziyette ama yine o tozun etkisi var. Uzmanlar uyarıyor, çocuklar ve yaşlılar bu kirli hava nedeniyle sokağa çıkmasın uyarısı var efendim. Bunu da hatırlatalım. Yine Ada TV'ye konuk olan Tam Parti Genel Başkanı Serdar Denktaş'ın Ramazan Adnan'a yaptığı açıklamalar Ada News'ün manşetinde ya tam oluruz ya yok oluruz diyor Serdar Denktaş. Önemli bir açıklamaydı ve yine Yeni Görüş'ün manşeti Avrupa Birliği'nin Türkiye Büyükelçisi Tom Barrack'ın NATO ve Avrupa ülkelerini Türkiye'nin stratejik önemini yeterince kavrayamamakla eleştirmesi Yeni Görüş'ün manşetiydi. Şimdi <clears throat> dün yapılan aslında iki açıklama Avrupa Birliği'nin hem Kıbrıs meselesinde hem de Türkiye'nin bölgedeki rolüne bakışında ciddi bir zihinsel tutarsızlık yaşadığını bir kez daha gözler önüne serdi. Şimdi hangi o iki açıklama hemen söyleyelim. Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman'ın Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'in adaya yaptığı ziyaretlerde Kuzey Kıbrıs'a geçmemesini taraflı olmanın ötesinde tuhaf olarak nitelendirmesi aslında yıllardır dile getirilen bir rahatsızlığın özeti. Düşünün ki Avrupa Birliği'nin Kıbrıs Özel Temsilcisi Johannes Hahn daha 4 hafta önce Cumhurbaşkanlığı yemekli bir toplantıya katılıyor. Diplomatik temaslar, diyalog ve karşılıklı anlayış mesajları veriliyor. Aradan bir ay geçmeden Avrupa Birliği'nin en tepe ismi adaya geliyor ama fiilen adanın yarısını yok saymayı tercih ediyor. Bu yalnızca diplomatik bir nezaketsizlik değil, aynı zamanda Avrupa Birliği'nin eşitlik ve diyalog söylemleriyle açıkça çelişen bir tavır. Şimdi bu tabloya bir de Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye Büyükelçisi Tom Barrack'ın sözlerini eklediğimizde Avrupa'nın içine düştüğü çelişki daha da belirginleşiyor. Barrack'ın ifadesiyle Avrupa Türkiye'ye bir yandan NATO üyesisin bizi savun diyor, diğer yandan Rusya korkusuyla Türkiye'nin güçlü, donanımlı ve modern bir orduya sahip olmasını istemiyor. Büyükelçinin bu durumu delilik olarak tanımlaması aslında sert ama isabetli bir teşhis. Avrupa'nın yaklaşımı şu soruyu kaçınılmaz kılıyor. Türkiye güçlü olsun mu, olmasın mı? Bölgesel güvenliğin yükünü taşısın mı, yoksa yalnızca ihtiyaç duyulduğunda hatırlanan bir tampon ülke olarak mı kalsın?
Şimdi benzer bir mantık Kıbrıs'ta da karşımıza çıkıyor aslında. Çözüm ve barış vurgusu yapılırken adadaki Türk tarafının siyasi iradesi ve meşru muhataplığı görmezden geliniyor. Bu tutarsızlık sadece Türkiye'yi ve Kıbrıs Türklerini ilgilendiren sorunlar değil aslında. Asıl risk Avrupa Birliği'nin kendi geleceği açısından ortaya çıkıyor. Stratejik akıldan uzak, korkularla şekillenen ve çifte standartlara dayalı bir politika Avrupa Birliği'ni küresel bir aktör olmaktan giderek uzaklaştırıyor. Şimdi güvenlikten diplomasiye, enerjiden savunmaya kadar pek çok alanda Türkiye'yi dışlayan ve de zayıf görmek isteyen bir Avrupa kendi ayağına kurşun sıkar. Sonuç olarak Eryurman'ın tuhaf dediği, Amerikan Büyükelçisi Barrack'ın ise delilik olarak nitelendirdiği bu yaklaşım aynı sorunun iki farklı tezahürüdür. Avrupa Birliği ya gerçekçi ve tutarlı bir strateji geliştirecek ya da çelişkileriyle birlikte kendi etkisizliğini büyütmeye devam edecek. Görünen o ki mesele yalnızca Kıbrıs ya da Türkiye değil. Mesele Avrupa'nın hala akılcı bir gelecek tasavvuruna sahip olamadığı. Şimdi bu mantıkla baktığımızda gerçekten de Avrupa Birliği'nin önümüzdeki dönemde yapısının da sorgulanacağı bir döneme girdiğimizi net olarak görüyoruz efendim. Ve özellikle Tom Barrack'ın dediğim gibi Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye yaklaşımının delilik olarak nitelenmesi aslında çok mantıklı bir yaklaşımın tezahürü. Yine İran gerilimi yükselirken Amerika Birleşik Devletleri ve İran İstanbul'da görüşme kararı aldı. Evet, 6 Şubat'ta Türkiye'de bir araya gelecek. ABD Başkanı Trump'ın özel temsilcisi Steve Witkoff ile İran Dışişleri Bakanı Abbas Erakçi İstanbul'da bir araya gelecek. İran'da tansiyonu düşürmek için taraflar bir mücadele içerisinde. Bakalım göreceğiz o tansiyon düşecek mi? Çünkü İran ateşi gerçekten de eğer orada yanarsa bütün bölgeye sıçrayacak bir izlenim yaratıyor. Herkesin de gözü kulağı, dünyanın da gözü kulağı orada. Evet, Ada TV ekranlarında yayınlarımız devam ediyor efendim. Bizi izlemeye devam edin lütfen.